Amına kodumun.
Lan küfür ediyor. Lan kaçma. Hadi bakayım. Hadi sakin ol. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi T D M bir seslerine gelmişiz. Böyle bir arkadaşla oyun ves atıyoruz. Lan ne oluyor? Ha tamam. Giriş yaptık mı? Lan o kadar sarsıldık ki. Giriş yaptım yapmadığımı düş. Hatırlamıyorum. Bir dakika gel. Biraz kardeş galiba T D M'ci. Lan! Hadi bakayım. Lan tabancaya mı çeviriyorum? Ben de tavaya çevirsem iyi mi? Ha. Hadi bakayım. Bunu da ver bana. Hay, yapma. Nereden geliyor? Oo, dokunmadı mı? Ama o tarafı ben hep taradım. Lan öl. Çok güzel. Harika. dört ve dört tane puan almışık buraya kadar. Ama canım çok. Hemen gelmezsen çok sevinirim de. Ne yapıyor? Nerede? Çık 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 çık. Oy canı bir. Harika. Ben kask yelek bitti bende. Çantayı hiç çıkarmamışım. Yapma. Sakin sakin. Yelek yok. Sesini yedi. Bak yumruğa geliyor. Lan tabanca kullandın. M dört kullandın. Her şeyi kullandın. Sonra yumruk mu? Sana bir tava hak ediyor. Bir dakika. Önce bir sakin olalım. Kas yelek yok bende. Neredesin? Kaçtın mı? Nerede bu? Oradayım, evet oradayım. Evet oradaydım. Tam oradaydım.
Lan bot duvardan çık duvardan.
Pusmuyorum. Daha zaten kas yelek yok. Ne kadar vursan hemen düşerim.
Hadi bakayım.
Oğlum sen emülatörsün, ben mobilim amına kodumun.
Lan küfür ediyor. İyi, lan ne oluyor? Neredesin? Mermim bir bitti.
Ananı sikim ananı ananı.
Lan! Lan küfür ediyor. Küfür eden adamı ne yaparlar? Tava atarlar. Buradayım, gel. Gel önüme. Gel. Hadi bakayım. Bir dakika sakin ol. Tavanı atacağım. Tamam mı? Oyundan çıkmazsan bir tane tava atacağım. Aklın dursun. Şimdi gel. Neredesin? Neredesin lan? Neredesin lan? Dur lan. Lan kaçma. Hadi bakayım. Bir daha küfür et. Ne oluyor? Hadi sakin ol. Küfür ediyor bana. Hadi gel. Neyle geldi o? Hadi bakayım. Lan Groza'yla mı oynuyor? Ağladın mı lan? Oo çok yedi ama. No problem. Güzel güzel. Hadi bakayım. Lan Groza.
Anana koyayım anana anana.
Lan yeter ya yeter. Küfür ediyor hep. Lan sayıya bak. Sonra oynadığın oyuna bak. Sonra yediğin tavalara bak. Sonra konuş. Evet evet sen bana atamazsın lan. Sen bana atamazsın. Duy onu. Şimdi sana bir tane tava atacağım yine. Gel. Gel gel gel. Gel. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi.
Neredesin? Oy güzel güzel. Şimdi bence tavaya geliyor. Bak bak bak. Ne yapıyor?
Oğlum senin ananı sikeyim. Ananı ananı.
Lan harbi çok bozuk ağızlısın sen.
I need a weapon.
Gel.
Lan bot atık oyna atık oyna bot atık oyna.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Gel tava atacağım sen. Gel. Neredeyim?
Senin ananı sikeyim bacından sikeyim.
Lan yordun ya harbi.
Tamam.
Çıksana lan, oynayamıyorsun zaten, çık. Neden böyle yapıyorsun ki? Oyun oynayamıyor. Hala burada. Bak bak.
The blue team is
Yapamazsın.
Senin ananı bacını nesini kökünü var yokunu sikeyim.
<laughs> Aferin.
Ananı sikeyim bacını bacını ananı.
Aferin. Oyna oyna. Biraz oynasın. Sinirlenmişsin. Bitti mi? Lan vur. Böyle gelsem yine vursan yine bitmez. Vur. Yetişemezsin. O kadar bottuklarla. Gel. Abi sonra sayı tava atmak istiyorum.
thirty seconds left.
Gösterirse. Nerede? Oo, yüz on üç tane yemiş.
İyi bu.
Aferin. Yine vur. Aferin. Üçüncü oyuna herkese yine selam. Tamam. Bir tane ikinci oyun gidiyoruz. Şunu kazanabilsek ne oluyor? Oyun burada bitiyor. Ama kaybetsek bir tane de final yapacağız. Ve hemen hızlı rush'ımızı atıyoruz. Çantayı at. Tamam. Silah sesi vermedi. Tamam. No problem. Kardeşim ayak sesini duydum. Silah sesini değil.
Hadi bakayım. Ama silah sesi ver ya. Ne olursun. Ne olursun. Lan ne o ne? Kaçma lan. Buradayım. Lan yine bomba çekti. Kardeşim bomba çekmeyi siz oynayamıyor musun? Lan ilk defa sen mi gelmeliydin ya? Böyle. Çünkü biz yazıyoruz bir vs bir. İlk istekte kabul ediyoruz. Yani bakmıyoruz karakterlerini ya mesela oyunlarını, kademe falan bakmıyoruz. Hemen kabul ediyoruz. Çünkü böylesi bence daha iyi ya. Ne rastgele ne geliyorsa gelsin. Bomba mı? Harbi yani oradan oraya gelip bomba mı çektin? Ha, silah vur. Hadi bakayım. Gel. Ne olursun gel. Ama bu şey bomba çekmek lan. Ayak sesi duymadım ya. Kendi konuştuğumdan ayak sesini duymadım. Kaç yelek de zaten bitmişti. Hadi. Geliyorum. Olmadı. Sakin ol. Geliyor. Hadi. Canım çok azdı ama. Hadi. F P S'leri görüyor musunuz? Hayır. Lan harbi güzel H S gidiyor ama. Görüyor musun? Lan harbi yani ilk defa sen bence bu şu üçüncü oyuna kalmayacağız. Hemen bitecek şu video. Hadi bakayım. Lan böyle söyledim hemen yedi. Başlıyoruz yine.
Neredesin? Hay! Bomba çekmiş. La yapma. Kardeşim şu silahı görüyor musun? Şu silah silah.
I got supplies.
Bundan bana sık. Mermi atamıyorum. Oy. Hadi bakayım. Acaba bitmeliydi ya. Onda uzak. Onda bitirmeliydim. Biraz da vurup sonra çıkacağım ya.
I need a weapon.
Çok fark açtık. Bomba çekmiş yine. Kendi mi çıktı? Hadi bakayım. Lan çıkıyorum.